Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün de sizlere harika bir yaz tatlısı tarifiyle geldim. Hem çikolatalı hem sütlü lezzetin bir arada olduğu harika bir tatlı tarifi diyorum. Pudingli tavuk göğsü tatlısı nasıl yapılır tarifine geçiyorum. Öncelikle şöyle 100 gram kadar tereyağım vardı. Tencereme aldım. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. İkisi de olur. Tereyağımız eriyince 1 su bardağı unu üzerine boşaltalım. Güzelce kokusu çıkana kadar kavuralım. Şimdi öncelikle topak ıslak bir kum şeklinde olacak un. 2 dakika, 2 ya da 3 dakika sonra kavurmaya devam edeceğiz bu şekilde eze eze. 3 dakika sonra böyle bulamaç bir hale gelecek. Yağını un kusmaya başlayacak. Bakın ıslak kum görüntüsünden bulamaç haline geldi. Helva gibi. Unumuz sararmayacak. Bu şekildeyken hemen sütünü ekleyeceğiz. 1 litre sütümüzü üzerine ilave edelim. Soğuk sütü üzerine ilave ederken tabii ki unumuz biraz topaklaşacaktır. Çırpıcıyla açabildiğimiz kadar açalım. 1 su bardağı da toz şekeri üzerine ilave edelim. Çırparak koyulaşana kadar pişirelim. Daha sonra blenderdan geçireceğimiz için içerisindeki topakların fazla bir şeyi yok, sorunu yok arkadaşlar. Ne diyeceğim, doğru kelimeyi bulamadım. Karıştırarak pişiriyoruz. Piştikten sonra içerisine bir paket vanilya ilave edip ocağın altını kapatıp karıştırıyoruz. Şimdi tavuk göğsümüzü blenderdan geçireceğim için teflon tencereden bir cam kaba aldım ki tencerem zarar görmesin. Bakın ufak tefek içerisinde pütürler var. 2 dakika boyunca blenderdan tatlımızı bu şekilde geçirelim. Bu çırpma işlemi tatlımıza lezzet veren en önemli detaylardan bir tanesi arkadaşlar. Bu şekilde çırptıkça tatlımız daha da lezzetlenecek. Blenderınız yoksa mikserden de geçirebilirsiniz. Bakın içerisinde hiç pütürlük kalmadı ve akışkan bir kıvama geldi tatlımız. Hemen kabımıza dökelim. Kabımızı şöyle bir sudan geçirelim. Tatlımızı boşaltalım. İstediğiniz herhangi bir kaba olur arkadaşlar. Bu benimkiyle aynı olmak zorunda değil. Tepsi olur, diğer cam tepsilerden olur, kase olur.
Siz nasıl ikram edecekseniz veya kuplara yapabilirsiniz, porsiyonluk, tek kişilik. Tatlımızı boşalttıktan sonra oda sıcaklığına gelince hemen buzdolabına kaldıralım. Üzeri kabuk tutsun. Şimdi biz de pudingimizi yapalım. Pudingimiz için büyük boy porsiyonu çok olan pudinglerden kullandım. Bu yüzden 4 su bardağı sütü tencereme alıyorum. Kullandığım bardak 200 mililitrelik. Evet, kullandığım puding de bu arkadaşlar. Bakın 750 mililitrelik süt ile yapılabilir yazıyor. Yani porsiyonu bayağı çok. Siz diğer pudinglerle de yapabilirsiniz. Sorun değil. Üzerindeki yazan tarife göre sütünü ekleyin. Güzelce pudingimizi de koyulaşana kadar pişirelim. Pudingi hazır kullanmak istemiyorsanız evde nişasta, un ve kakao karıştırarak da yapabilirsiniz. Birazcık da şeker ilave edip. Pudingimiz koyulaştı. Hemen altını kapatıyorum. Birazcık iyice karıştırdıktan sonra altını kapatalım. İçerisine yarım çay bardağı kadar damla çikolata ilave ettim. Biraz daha lezzetlenmesi için koydum. Şart değil arkadaşlar, evde yoksa koymayabilirsiniz. Tatlımı buzdolabından çıkardım. Şöyle yarım saat kadar durdu. Üzeri gördüğünüz gibi kabuk tutmuş, elime bulaşmıyor. Hemen pudingimi de üzerine gezdiriyorum. Bu aralar çok meşhur arkadaşlar. Birçok sayfada da görmüşsünüzdür bu tatlıyı. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Hala denemeyenler varsa. Şerbetli ağır tatlılara göre sütlü, çikolatalı ve de hafif, baymayan güzel bir lezzeti var. Yaptığınızda sizlerin de beğeneceğinden eminim. Şimdi tatlımızı dolaba kaldıralım. Birkaç saat sonra servis edeceğimiz esnada üzerine kakao gezdirelim. Kakao serpmek de şart değil. Öyle de servis edebilirsiniz. Bu sadece görüntüsünün daha hoş görünmesine fayda sağlıyor arkadaşlar. Üzerinde toz kakaoyu sevmeyen varsa eklemeyebilir. Evet, güzelce serptikten sonra tatlımız şu an servise hazır. Hemen size şöyle kaşıkla alıp dokusunu, görüntüsünü göstermek istiyorum. Servise de bu şekilde kaşıkla konuyor. Dediğim gibi kaşıkla servis etmeyi hoş bulmayanlar porsiyonlu kaplara yapabilirler.
Şöyle bölerek de göstereyim. Dondurma lezzetinde çok güzel, gerçekten güzel bir lezzet arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Malzemesi de çok fazla gitmiyor gördüğünüz gibi. Bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.